Erdem kakasına bak, top top.
Muhammed.
Hani o kız galiba.
Muhammed.
Wow.
Kızıyorum ama.
Lama var, bana benziyor.
La hadi bu.
Tamam tamam. <laughs>
Ali.
Lan geliyorum. İsmail Y K.
Muhammed. Muhammed. Lama ölmüş.
Olamam mı lan?
Değil o.
Ama ölmüş.
Ölmemiş.
Halil tükürecek.
Muhammed.
Tükürecek lan.
Bu tüküren lama değil mi ya?
Lamalar tükürek diye be.
Yürü böyle yürüyor.
Tamam boş ver.
Buradan daha iyi. Tükürmesin.
Resminizi alacaktım var ya, nasıl bir çocuksunuz siz?
La Erdem şu devenin yanına gidelim.
İşte böyle bir çocuğuz.
Hadi o zaman resmi ettirmiyorsanız.
Bu bir ama e, a, şey atlar falan var onlar.
Demek ki daha kendini
Lama.
Hadi Muhammed gel.
tehlikede hissetmiyor bu lama.
Muhammed gel. Hepsi gelip çekemedim ben.
Tekrar gidince en son gelen. Çörek yumurta.
Erdem.
Gel Muhammed koşar şey.
La hayır Erdem şuraya gidelim. Erdem şu atın yanına gidelim.
Tamam sonra aman lamayı tükürüyor. Tamam. Lan. Nereye gidelim lan deveye?
Yine bu taraftayız.
Oha.
Abla dur.
Oha deveye bak.
Oha lan.
Deve mi var?
Lamaların içinde deve var. Hadi seni çekeyim gel.
Yok sağ ol.
Neden?
Yok.
Deve mi? Lama mı ne?
Deve mi?
Oha.
Deve.
Oha. Valla. Tövbe değil, tövbe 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 değil. Tövbe değil.
Tükürürse görürsün.
Tükürecek lan bu. Ananı s**. Korktum.
Lama. Tükür lan. Bana, bana mı tükürecek lan?
Tükür hadi tükür kaç.
Ne?
Hayır Erdem dişlere bak Allah aşkına bu ne?
Sen devesin. Allah Allah yok ya.
Bekle lan.
Lan bizi unuttular. Onlar gitmişler.
Kim?
Servis abla gitmiş.
Nerede hızlı?
Ananı sikeyim. Halil tükürdü.
Söyle söyle.
Halil ona tükürdü.
Aa! Tükürdü, tükürecek bak.
Erdem bu ne?
Bu beni yara.
Oğlum bir bakın böyle Halil.
Deve benim iki katım amın.
Hayır ya.
Hatta dört katım.
Oha.
Tamam ben bir kayıp. Bu yüzümüzü osurursa ölürüz.
Büyücü. O bak, o e.
Lan götün.
Tükürük. Ona bak. Kaldılar. Gördünüz mü? Bak.
Bu osurursa biz ölürüz.
Koş koş koş.
Haydi.
Ya da şey değil.
En son gelen çocuk yumurta olsun mu?
Yok.
Tamam. Burası neresi?
Daha var.
Burada ne hayvanlar var? Burada hayvan mı var ama?
Var. O ne lan? O ne lan?
O ne lan dope mi?
O ne lan? Doktor ne lan o?
Dur. Orada da bizi unuttular ananı bizi unuttular.
Allah. O ne lan? Papağan! Papağan!
Wow.
O ne lan?
Ya delirmeyin.
Ali şuna bak.
Abi tilki var. O tilki gelen para verirse tilki lastik.
Bu şişmiş amına koyayım.
Anne sonra bulma tiki tiki.
Ne yapıyor?
Her şey dilinde.
Rakun! Rakun!
Matematik.
Rakun!
Hayır.
Rakun mu?
İçeri girsin.
Oğlum osurmuş bu lan.
Ya.
Ya bu.
Erdem. Erdem.
O ne lan?
Ne lan?
Erdem bakın oturmuş.
Ne?
Erdem oturmuş.
Duruyor.
Ya.
Oturur. Rakun.
Muhammed oturmuş. <laughs> Ne yapıyor içeride? Lan bu kurt hala dönüyor.
Lan otur. Otur.
Lan kurt değil tilki mal.
Para verirse iyi dersin.
Ya bu niye dönüyor bu?
Abi. Bu ne ya? Bu hayvan adı ne lan? Oha lan bu ne lan? O ne lan?
O ne?
O ne lan dabbe mi?
O ne lan? Bir tane daha var.
Kedi geldi. Kedi.
Lan hadi gidiyoruz.
Lamanın oradan dönek. Tilkiden kaçar.
Baaaa. Ütte karı. Bağırma lan.
Abi parti yapıyorlar.
Parti yapıyorlar adamlar.
Lan.
Ayılaşmayın lan.
O sıra kendisi ayı olan Muhammed.
Geç lan o. Gücüme geldi. Bağırma. Burada bir çıkar. En son gelen çocuk bizi unutmuşlar ama.
Abi şuraya bir bakalım mı?
Orada ne var lan?
Ben sana hayatta kalırım.
Kakalı şu. Kakalı şu var burada. Lama. Şu niye hep şurada duruyor lan?
Kitap sınavından doksan beş aldım.
Tralala trala. Demir salladı lan.
Gideceğiz.
Çok iyi bir şey olur.
Evet. Hayvanlar buraya gelsin çok iyi olur. Bir şey
Kanka bu bizim yüzümüze sıçar.
Bak kapıyı söküyorlar.
Top mu amına?
Hayvanlar kapça bizim yüzümüze sıçrar ama.
Basketbol topu.
Abi.
Biz ne diyeceğiz?
Abi lama bak. Lama şişini yapmış.
O kaka olmasın. Şurada kakalı kakalı şu var. Ama ben yanlışlıkla ona kaka o dedim. Yani iç, içilebilir şu. Aynen.
Kakaoğlu. Kakaoğlu. Kakaoğlu.
<laughs> Kaka oğlu mu?
Kakao.
Amerika.
Sıçar. Ve şimdi sıçar oldu.
Ankara.
Oha.
Yürü ananı. Lan bir şey unutmuşlar. Şimdi şuna bir yapıştıracağım.
Ya sen vurmayın lan.